Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün en baştan başladığımız serimizdeyiz. Bu seriye devam edeceğiz. Bugün 1015 kupadayım. Bir aksi çıkmazsa 1100 kupaya Pekka'nın oyun evine çıkacağız birlikte. Bugün çok fazla bugün dedim. Destem bu şekilde yeni bir deste yaptım bu hesabıma. Öncekilere biraz benzer ama ne farklılık var inan ben de bilmiyorum. Sanırım milyonlar farklı bir tek. Bilmiyorum artık, neyse. Cadılı devli bir combo, zaten bilinen bir combo. Kullanabilirsiniz. Kendim az önce yaptım. Birkaç savaşta attım hatta. Aynen iki savaş attım sanırım. İkisi de 3 taçla bitti. Gerçekten sağlam deste olduğuna inanıyorum. Birlikte inşallah çıkacağız yukarılara doğru. Şu sandıkları hemen hızlıca bir açalım. Mutlaka da videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. <laughs> Bunu yapayım. Ondan sonra unutuyorum bunu yapmayı. Yazıyorsunuz yorumlarda. Tamamdır, şunu hemen. Telefon benden geldi bildirim sesi. Unutmuşum. Şunu da açalım hemen. Abi ne kadar altınımız oldu? 243. Şimdi bunu yükseltemiyoruz. Ondan dolayı ben şu minyonları yükselteceğim. Devi ben bölüm dışında yükseltirim arkadaşlar. Şu anda yükseltemiyorum dediğim gibi. En azından minyonlarımızı yükseltmiş olalım. O zaman hemen geçelim arkadaşlar maçımıza. Bastım, girdim. Üçüncü arenadan kurtulma destesi gibi bir şey olacak arkadaşlar. Bu başlıkta muhtemelen öyle bir şey olur. 3. arenadan 4. arenaya geçiştir falandır filandır. Bu arada videonun tamamını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bunu söylemek istiyorum. Bazıları kadroyu desteği alıyor. Yenilip gelip laf ediyor. Bundan dolayı önden uyarımı yapayım. Desteği izleyin, nasıl kullanacağını bir görün. Ondan sonra arkadaşlar bir gidin kullanın. Yani bunu önden ben uyarımı yapayım. Sonra niye öyle oldu, niye böyle oldu olmasın. Sizden ricamdır. Şöyle şu birinci seviye şeyler var zaten. Onlar bir şeye yaramaz. Yalnız o mini Pekka canımızı yakacak ha. Devimizi eritti. Topu da varmış. Çok güzel. Yalnız dostum benim dönüşüm muhteşem olacak. Sana söyleyeyim. Vurma lan. Abi mini Pekka önden gitseydin keşke. Sen o kadar iksiri nasıl yiyorsun ya? Vur bir kere. Vur bir kere daha. Tamam. Geç kaldın. Oklar hiç gerek yoktu normalde. Minyonla falan da temizleyebilirdim ama gerek yok. Yollayalım gitsin. Biraz aceleci bir birader. Bu neymiş ismi? Kazak. Rakip maçtan ayrıldı. Teşekkürler diyelim. Bol şans diyelim. Teşekkürler diyelim. Diyemedim dedim. Hemen hızlı 3 tacımızı alalım arkadaşlar. Adam baktı, yapacak bir şey yok. Yani ne diyeyim. İyi ya, en azından uzatmamış olduk. Şöyle goblinlerimi de hemen yolladım. Yıkılır yıkılmaz. Minyonları da atalım. Zaten onlar orayı hallederler. İlk maçı bu şekilde aldık. Rakip maçtan kaçtı, ayrıldı. Güzel. Devam edelim hemen hızlıca. Sanırım 2-3 maça kadar çıkarız. Daha tam olarak taktiği öğretemedim sizlere, fark ettiyseniz anlatamadım. Bunun sebebi de rakip basitti, hemen çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Bakalım artık. Nino. 5. seviye bir rakip geldi. Uf, ben de ağlarım o zaman.
Neden böyle bir şey yaptın ki Nino? Nino ne lan? Lan gitme abicim ya. Yem ettim ya devi bildiğin. Ben sola doğru gideceğini düşünemedim arkadaşlar orada. Neyse birkaç kez vuracak devimiz. Silahşörünü, şövalyesini de eritelim en azından. O değil, sağ tarafa destek verdik, sola daha fazla hasar verdik. Ateistler bunu da açıklasın, hadi bakalım. Tamam. Şöyle bir minyonları atacağım arkadaşlar. Arkaya da şu okları yapıştıralım. Pekka'mızı öldürmesinler. Çok da gerek yoktu da. Neyse. Git git git. Tamam. Çıkarttım Valkür'ünü, çok güzel oldu. Bu rakip biraz daha dişli. Hoşuma gitti açıkçası. Dişli bir rakip olsun. 5 seviyeymiş. Zaten bizden de bir seviye yüksek. Şimdi soldan yürüyeceğim ben. O hem sağa hasar verdiği için hem de biz sola daha fazla hasar verdik. Şöyle devimi geriden atacağım hemen. 10 iksir oldu. Goblin kulübesi kurdu arkadaşlar. Sıkıntı bu. Hem de nereye kurdu manyak herif. Bir yandan orayı da salmam lazım, yoksa bu Goblin kulübesi bize sıkıntı yaratır. Cadımı atayım şuraya. Devimizi destekleyelim. Ya abi sen derdin ne ya? O silahşör bizim. Ya abi odaklanmasana kuleye. Cadı erit şunları, erit. Erit lan. Tek de atamıyor ha. Vallahi tek de atamıyor onlara. Oo tamam. Pekka'mın şeyi de temizledi güzel bir şekilde. Bu mübarek şey var ya. Barbar kulübesi. Kulübesi. Gel şöyle. Vurma silahşöre. Oh güzel. <laughs> Gitti orada yine vurdu silahşöre ya manyak. Tamam o kale bizde gibi. Silahşörü de attı ama. Dev iki kez vursun oradan. Ben hemen sağdan yürüyeceğim arkadaşlar. Nereye bakacağını... Aa! Abi zamanlamana tüküreyim. Bu kadar mı zamanlama uymaz ya? <laughs> Böyle bir şey yok abi. Abi 3 taç serisini bozmak istemiyorum bu hesapta ya. Bu testede hep 3 taç aldık. De bu maçta alamayacağız. Zaman yetmiyor ya. Uzatmaya gitse aslında alabilirdik. Bıraksam mı ya? Alsak kaleyi. Ne diyorsunuz? Hadi alabiliyorsan al. Tamam. Bir tek cadıyı bırakacağım. Daha bir şey bırakmayacağım. Alabiliyorsan al hadi. Hadi alabiliyorsan al. Ben şöyle yürüyeceğim. Güzel aldın. Güzel. Şöyle gel abi şimdi.
3 taç almak istiyorum arkadaşlar. Derdim o benim. Vallahi derdim o. Şimdi diyebilirsiniz niye ego kasıyorsun? İşte artistik yapıyorum falan. Artistikten değil. Böyle ne bileyim 3 taç almak istiyorum ya. Bu da benim böyle bir zevkim olarak algılan yani. Yanlış anlamayın sakın. Böyle ego tarzı bir şey değil bu. Kesinlikle. Milyonlarını da oraya kullandı şeylerini. Abi sen yardır oradan. Devam et aynı şekilde. Ben oradan ilerliyorum zaten. <clears throat> Tamam. O devi orada eriteceğiz ve 3 tacı alacağız arkadaşlar. Hadi lan. Alacağız dedik o kadar. Tamam abi, kaçarı yok zaten de. Şuraya da atayım da muhtemelen oraya şey atacak çünkü. Abi zamanlama mükemmel değil mi ama? Güzel arkadaşlar, 3 tacı aldık. 9 saniye kalmış, az daha alamıyormuşuz yani. Elimizdeki maçı veriyorduk. Başta sinirlendi bu bana. Yani gerek yok dostum bunlara. 1075 kupa oldu, taş sandığında yaptık. Hemen şunu açalım. Güzel bir şey ver ya. Destans mestans bir şey ver. Dev iskelet veriyor. O elimde olan şeyi veriyorsun dostum. Yapma bunları. Tamam hemen geçelim arkadaşlar. Bir maç kaldı sanırım çıkmamıza. Bir de çıktığımız zaman savaş yaparız. Bakalım orada nasıl deste. Kazanırsak çıkıyoruz gibi. 25 kupa kaldı çünkü. Alırız herhalde 25 kupa. Kaç kupası bunun? Bir tamam alırız. Dev gelmedi elimize aksilik. Şu arkadaki şeyi bir Valkür eritelim de abi. Önden önden. Valkür erit mini Pekka artık yani. Koskoca mini Pekka'sın sen. <clears throat> Boğazımda bazen gıcık oluyor. Hastayım arkadaşlar biraz. Bu yüzden kusura bakmayın. Falan edebiliyorum. Topu da yanlış yere kurdu bu arada ve çıkartması da güzel oldu topu açıkçası. Ben dev cadı yapacağım için topu oradan çıkartması çok iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu yani. Tamam herhalde ya. Şöyle mini Pekka gel dostum. Devi hemen atacağım arkadaşlar şuradan. Bu komboyla alırız gibime geliyor. Valkür'ü var ama. Değil mi? Valkür'ü var bunun. Aynen. Valkür'ü atabilir hemen. Atmadı. Gecikti galiba. İksir kalmadı. Şimdi attı Valkür aynen. İksir yetmedi muhtemelen az önce. Hemen 3 taca. Hemen 3 taca. Yardır abi. İndirebildiğimiz kadar indirelim bu atakı da. Vur mini Pekka. Adam ya. Vallahi adam. Tamam 3 taç. Vur bir kere daha. Ah. Şöyle geriden bir silah şöyle attım.
616'ya kadar düşürttük oranını. Canlı güzel oldu bu. Şöyle cadıyı attım şuradan. Minyonları attım. Abi okun, alev topun falan bir şeyin yok mu senin? Tamamdır, aldık. Yıldırım attı. <laughs> Geç kaldım biraz. Hay Davidson mudur? Davidson mudur? Nedir işte? O gülüyor kendi zaten. 3 tacımızı aldık. Seri bozmadan devam ediyoruz. 3 taca doymuyor arkadaşlar. Zaten böyle bir deste daha yapmıştım onun öncesinde. Ve 4. arenaya çıktık. Pekka'nın oyun evi 1100 kupa. Bir teklif geldi hemen. Bir tane büyülü, bir tane büyülü sandık, 8 tane, 80 tane taş pardon. 1000 tane de altın, 2.69 TL. İsteyenler alabilirler. Fena bir teklif değil açıkçası ama çok da cezbedici değil. Onu da söyleyeyim. Şöyle zafer aldık bunu da. Altınımız 400 bir taş istiyormuş. Şunu hemen basalım. D'mizi de 4 yaptık. Bundan dolayı, neden dolayı yaptım? 4. haneye çıktık. 4. seviyede daha faydalı olur bize. Bir savaşta burada atalım arkadaşlar hemen hızlıca. Agresif geldi. Belli oluyor agresif olduğu. Direkt agresif başladı. Gel. Geliyor. Cadı onları al. Çok güzel. Vurma cadıma. Seni gidi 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 gidi. Dev hemen gel. Cadı geride kal. Cadı geride kal. Cadı git git. Gitme. Sana muhtacım. Aa gitti. Cadı da gitti abi. Oo arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ağır geliyor şu anda. Şu anda bayağı ağır geliyor. Tamam, ucuz atlattık. O mini Pekka ulaşsaydı kaleye var ya, canımızı feci okurdu. Ucuz atlattık. Yalnız bir saniye falan da oynasa ya da yarım saniye fıçıyı da oklarla alıyordum. Denk geliyordu öyle güzel bir şekilde. Olsun ama yine de. Gel şöyle. Aa çok kötü kullandım. Silah şöyle. Biraz daha sağa doğru atabilirdik main'li. Neyse. Geldi çocuk. Ne? Ne lan? 4. seviye barbar. Temizle temizle temizle. Cadı hemen halletti. Şimdi dev atacağım ama bu ne oluyordu devimizin arasında? Şey mini Pekka değil mi? Mini Pekka şey, okçular da yollayayım arkadaşlar. Minyon bırakabilir hemen üstümüze. Sanırım iksiri bitti. İksiri bitmiş. İksiri bitmiş. Tamam, o kaleyi aldık zaten biz. Bak bak bak. Oo, mini Pekka da arada belki gider. Gitmedi ama olsun.
Geçmiş olsun sana, geçmiş olsun. Hadi güle güle sana. 3 taç almak istiyorum bir yandan da. Bu rakip dişli arkadaşlar. Fıçıyı falan güzel kullanıyor. Bilen bir adam belli ki. Agresif bir adam. Şöyle silah şöyle geriden bırakalım. Ben 3 taça gideceğim. Sen bilirsin nasıl geleceğini, sen karar ver. Ben öyle geliyorum dostum. Mini Pekka'yı biraz harcadık ama arkadaşlar orada savunma yapmam gerekiyordu. Devi de orada biraz harcadık da tamam. Sen at. Sen at onu. Sıkıntı yok. Gel. Valkür'ünü de kullandın sen. Bırak 3 tacı alayım. Şöyle okları attım. At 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 at. Atmadı. 3 taç. Güzel. Buradan da 3 taç aldık arkadaşlar. 4 maç mı 5 maç mı ne yaptık? 5'i de 3 taç oldu. 33 kupada buradan kazandık. Deste belli. Deste güzel. Deste hoş. Deste tatlı. Bir maç daha yapmayacağım arkadaşlar. Fazla uzamasın video. Gerek yok o kadarına. İzlemiyorsunuz çünkü genellikle bu kadar tamamını. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Uzun video istiyorsunuz. Bazen görüyorum ama çoğu kişi izlemiyor. Videoları izlerseniz eğer tamamını zaten ben istatistik olarak görüyorum onları. Bu şekilde daha uzun videolar gelecektir. Buna emin olabilirsiniz. Bazıları herhalde videoyu açıyor, desteği alıp kapatıyor. Bundan dolayı da uzun video yapasım gelmiyor benim. Çünkü tamamını izlemiyor adam. Yani bundan dolayı herkes arada diğerlerine kaynıyor gibi bir şey. Neyse bu konuyu fazla uzatmayacağım. Deste bu şekilde kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. Ben kaç maç yaptım bunu bugün? 1, 2, 3, 4, 5, 6 maç yaptım. 6 maçta da 6 yaptım. 6'da 6 yaptım ve hepsi 3 taç oldu. Sırada artık devam ederiz. Başka bir deste de yapabilirim. Bu desteğe de devam ederiz. 3'ten 4'e bu şekilde rahatça çıkabilirsiniz arkadaşlar. Desteği umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gider. Umarım işinize yarar. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Kanaldan bildirim alabilirsiniz. Zil tuşuna basarak anında videodan haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuza görüşünceye dek hoşçakalın.